Merhaba Açık Liseliler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 2019-2020 ikinci dönemde çıkmış İngilizce 7 sorularını çözeceğim. Hemen ilk soruyla başlayalım. Arthur tüm müzik türlerini sever misin diye sormuş. Ashley de pek değil demiş. Reggae'yi sevmiyorum çünkü demiş. Sevmediğini söylüyorsa olumsuz bir şey söylemesini bekliyoruz. A seçeneğinde relaxing, rahatlatıcıdır demiş. Bu olumlu olduğu için olmaz. C seçeneğinde beni daha iyi hissettiriyor, olumlu olduğu için olmaz. D seçeneğinde ruhumu okşuyor ya da ruhun gıdası olduğunu düşünüyorum anlamında bir ifade, olumlu olduğu için olmaz. B seçeneğindeki meaningless ise anlamsız demek, anlamsız olduğunu düşünüyorum. Olumsuz bir ifade olduğu için tamamlar. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. İkinci soruda diyor ki Martin, benim fikrime göre caz müziğin en rahatlatıcı şekli, biçimi, formu diyor. Miranda da bir şey söylemiş. Ondan sonra demiş ki kendimi stresli hissettiğimde caz müzik dinlerim demiş. Bakın ikisi de fikir olarak örtüşüyor. Diğeri beğendiğini, rahatlattığını söylüyor. O da stresli olduğu zaman dinlediğini söylüyor. Yani yine rahatlatıcı olduğunu düşünüyor. Diyor ki beni sakinleştiriyor, rahatlatıyor. Demek ki aynı fikirdeler. A seçeneğinde sana kesinlikle katılmıyorum anlamında bir ifade var. Olmaz. B seçeneğinde bundan pek de emin değilim demiş. Şüphesi var. Bu da olmaz. C seçeneğinde bu her zaman doğru değil demiş. Bu da olmaz. Ama D seçeneğindeki işte tam da ben böyle hissediyorum anlamındaki ifade olur ki cevap hangisi arkadaşlar? D seçeneği. Üçüncü soruda Matthew arkadaşıyla alakalı bir şey sormuş, özür diliyorum. Matthew için bir cümle söylenmiş. Diyor ki şimdiye kadar tanıştığım en bir şey insan asla yalan söylemez. Yalan söylemeyen kişi neydi? Dürüst. Şimdi mean kaba ya da cimri anlamına geliyor. İkisi de olumsuz olduğu için olmaz zaten. B'deki rude kaba demek. Bu da olmaz. C seçeneğindeki shy çekingen, utangaç demek. Bu da olmaz. Honest kelimesi A seçeneğindeki dürüst anlamına geliyor. Asla yalan söylemediği için cümleyi tamamlayan ifade bu. Dolayısıyla cevap A seçeneği arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Diyor ki gerçek bir arkadaş, esaslı bir arkadaş, yani arkadaşın dibi her zaman ne yaparmış? A. Yargılar ve eleştirir. Olmaz. Söylediğin her şeye şüpheyle yaklaşır, şüpheyle bakar ya da söylediğin her şeyden şüphelenir. Olmaz.
D seçeneğinde seni değiştirmeye ve kontrol etmeye çalışır. Bu da olmaz. Ama C seçeneğinde diyor ki başarını tebrik eder, kutlar demiş. O da oluyor. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Beşinci soruda Mark'ın şöyle şöyle bir kişi olduğu söylenmiş. Demiş ki ben onunlayken kendimi gülmekten alıkoyamıyorum. Bakın, I cannot stop laughing. Gülmekten kendimi alıkoyamıyorum. Demek ki bu arkadaş komiğin teki. A seçeneğinde protective, koruyucu demiş. Alakasız. C seçeneğinde inspirational, yani ilham veren bir kişi demiş. Olmaz. D seçeneğindeki generous, cömert demek, olmaz. B seçeneğindeki humorous ise böyle komik, nüktedan kişilere verilen bir sıfat. Dolayısıyla cevap B seçeneği arkadaşlar. 6. Diyor ki her ülke yasa dışı çocuk işçiliğini stop etmek için, yani durdurmak için take, bir şeyler almalı demiş. A. Beceri, yetenek mi almalı? Hayır. Rights, haklar mı almalı? Hayır. Factories, fabrikalar mı almalı? Hayır. Peki precautions, önlem mi almalı? Evet, almalı. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Take precautions, önlem almak demek arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda diyor ki bu kanun önledi diyor racial bir şeyi ve inequality, yani eşitsizliği. Bakın, bu kelime racial discrimination arkadaşlar. Cevabın A olduğunu hemen işaretleyeyim. Bu kelime kitapta geçiyor. Irk ayrımcılığı demek. Potential kelimesi potansiyel demek zaten. Irk potansiyeli olmaz. Kindness kibarlık, nezaket demek, o da olmaz. Freedom da zaten özgürlük demek. Bu da zaten olmaz. D seçeneğine bakalım. Pek çok yerel ve global, yani küresel anlamında bir şey bir şey. Diyor ki dezavantajlı insanlara yardım etmek için çalışıyorlar. Pek çok yerel ve küresel violation ihlal demek, bir kuralı çiğneme olmaz. Condition şartlar, kurallar demek olmaz. Regulations düzenlemeler, buna kanun, yönetmelik falan denilebilir. Bu da olmaz. Peki cevap D seçeneği arkadaşlar, diyor ki pek çok yerel ve küresel vakıflar, dernekler, organizations ya da organizasyonlar, isterseniz böyle deyin, İnsanlara yardım etmek için çalışıyormuş. Dokuzuncu soruya bakalım. Diyor ki ücretsiz eğitim ve sağlık hizmetleri fundamental, yani temel neylerdendir arkadaşlar? Haklardandır. Yine bu kitapta geçen bir kalıp, fundamental rights, temel haklar ifadesi.
A seçeneğindeki entity kelimesi işletme, girişim anlamına geliyor. Bu olmaz zaten. C seçeneğindeki conditions, şartlar, durumlar demek. Bu da olmuyor. Organizations, az önceki soruda söylemiştim. Böyle vakıf, dernek ya da organizasyon anlamında. Bu da olmaz. 10. soruya bakalım. I am very grateful. Çok müteşekkirim. A. Çünkü o benim kalbimi kırdı. Müteşekkir olur musunuz kalbiniz kırıldığı için? Hayır. B. Çünkü halam ya da teyzem vefat etti. Yani halanız öldüğü için üzülmezsiniz herhalde. Yani. Evet, bu da olmaz. D seçeneğinde sebep olduğu tüm sıkıntılar için müteşekkirim olur mu? Hayır, olmaz. C seçeneğine bakalım. Yaptığın tüm yardımlar için sana müteşekkirim. Tabi anlamca örtüşüyor. Dolayısıyla cevap C seçeneği. 11. soruda bir tablo var. Tablonun ilk kısmında olumsuz ifadeler demiş. Burada ise olumlu ifadeler demiş. Olumlu ifadelerin olduğu kısımda ikinci satırda bir eksiklik var. Onu bulmamız lazım. Guilt, suç demek arkadaşlar. Bu olmaz. Slavery, kölelik demek. Bu da olmaz. Torture, eziyet, işkence demek. Bu da olmaz. A seçeneğindeki equality ise eşitlik demek. Olumlu bir şey olduğu için tabloyu tamamlar. Cevap A. 12. Lisa sormuş. Sokak hayvanları için ne yapabiliriz demiş. Linda da bir soruya soruyla karşılık vermiş. Birincisi, what about ve how about ikisi aynı anlama geliyor. Şunun şunun hakkında ne dersin ya da şunu şunu yapmaya ne dersin anlamında. Bunlardan sonra arkadaşlar fiil ing şeklinde geliyor ya da sadece bir isim gelebilir. Örnek verelim. Şöyle biraz büyük yazmaya çalışayım. What about some coffee gibi bakın. Yani biraz kahveye ne dersin? Ya da şu araya drinking ya da having getirebiliriz. Yazım çok kötü, kusura bakmayın. Yani biraz kahve içmeye, almaya ne dersin anlamında. İsterseniz fiilli, isterseniz fiilsiz de kullanabilirsiniz. Bakın burada we olduğu için bunlar kullanılmaz. Bir de burada tavsiye anlamı olduğu için will de kullanılmaz. Geriye hangisi kaldı? Shall kaldı. Zaten hatırlayacaksınız. Öneri ve tekliflerde shall we, yapalım mı edelim mi kalıbı kullanılıyor. Burada da insanların farkındalığını arttırmak için kampanya başlatalım mı diye bir öneride bulunmuş. Evet, hemen diğer soruya geçelim. 13. soruda diyor ki Bu resimde diyor görebiliyorsunuz. Neyi görebiliyorsunuz? Tırmanma için gereken neyler bunlar arkadaşlar? Ekipmanlar. A seçeneğindeki training eğitim demek. Bu olmaz. Tabi training'in antrenman anlamı da var ama bu da eğitim anlamında. Definition tanım, açıklama demek. Bu da olmaz. Communication iletişim demek. Bunlar iletişim değil zaten, olmaz. Evet, equipment kelimesi. Bakın ekipman Türkçe'de geçmiş durumda. Dolayısıyla cevap C seçeneği. 14. soruda bir tarif var. Demiş ki şöyle şöyle bir kişi. Hangi kişi? Yetkisiz erişim sağlayan bir kişi. Neye? Sosyal medya hesabına, bir cihaza veya bir database'e yani veri tabanına yetkisiz erişim sağlayan kişi. A seçeneğindeki victim kurban demek, olmaz. Stalker takip eden kişi demek. Özellikle böyle sürekli ve rahatsız edici biçimde takip eden anlamında. Bu da olmaz. User kullanıcı demek. Bu da olmaz. Hacker kelimesi. Evet, hacker kelimesi doğru olan cevap arkadaşlar. Yetkisiz erişimi kim yapıyor? Hackerlar yapıyor. 15. soruya bakalım. Demiş ki you should have a strong. Güçlü bir şeyinin olması lazım demiş. Hesabında. Ne için? Kendini siber suçlardan, bakın cyber crime, siber suçlardan korumak için. Güçlü verimizin olması mı lazım? Hayır, zaten veriyi korumak için bir şey yapmamız lazım, onu söylüyor. Appliance, cihaz, aygıt demek. Bu da olmaz. Website, güçlü bir web sitesi siber suçlardan bizi korur mu? Hayır. Tabii ki güçlü bir şifre bizi korur arkadaşlar. Password kelimesi şifre anlamına geliyor ki doğru cevap A seçeneği. 16. Yine burada cümleyi tamamlamamız gerekiyor. Demiş ki var demiş. Ne var? Gerçeklik bir şey bir şey gerçeklik uygulaması var demiş. Şu isimde, mountaineering isimde, dağcılık anlamında. Demiş ki bu bir tırmanma oyunu ki demiş bunda sanki gerçekten tırmanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Nasıl doldurulur? Bakalım. Main. Main ana esas demek. Ana esas gerçeklik uygulaması olur mu? Olmaz. D seçeneğindeki common yaygın bir uygulama denmiş olur mu? Hayır. Anlamla örtüşmüyor zaten. C seçeneğindeki immersive kelimesi 3 boyutlu demek. Belki bu olabilirdi ama işin püf noktası var. Eğer cevap immersive olsaydı burada E yerine N gelmesi gerekirdi. Çünkü immersive telaffuz ederken I sesi çıktığı için başına N gelmesi lazım. O da olmaz. Geriye ne kalıyor? B seçeneğindeki virtual kalıyor. Zaten virtual reality yani sanal gerçeklik uygulaması diye de kalıplaşmış bir kelime var. Bunu da zaten kitaptan hatırlarsınız. 17. soruya geçelim. 17. soruda diyor ki 15 yıllık süre içerisinde muhtemelen diyor robotlar olacak. Bu gelecek zaman. Şimdi gelecek zaman olduğu için there is be. Bakın burada be var zaten, is'e gerek yok. Gelecek zaman olduğu için was olmaz. Probably dediği için de, muhtemelen dediği için de is going to kullanılmaz. Zaten bir de burada çoğul eki var. Burada are olması lazım da ayrıca. O yönden de olmaz. Geriye C seçeneğindeki will kalıyor. Yani diyor ki soruda, cümlede 15 yıllık süre içerisinde tüm ev işlerini yapacak robotlar muhtemelen olacak diyor. 18. soruya bakalım. Pek çok insan şöyle hissediyormuş. When they see a big spider, büyük bir örümcek gördüklerinde. D. Yorgun mu hissediyorlar? Hayır. Envious, haset mi hissediyorlar kendilerini? Hayır. Contented, mutlu, memnun, mesut mu hissediyorlar? Hayır. Afraid, korkmuş mu hissediyorlar? Evet, pek çok insan büyük bir örümcek gördüğünde korkar. Dolayısıyla cevap A seçeneği. 19. soruya bakalım. Aşağıdaki kişilerden hangisi metal müziğe karşı olumsuz düşüncelerini belirtmiştir demiş. Olumsuz düşünce arıyoruz. A. Dinlediğimde I get relaxed, rahatlıyorum. Relaxed, rahatlamış demek. B. Farklı enstrüman türlerini seviyorum demiş. Bu da olumlu bir cümle. D seçeneğinde o insanların stresle başa çıkmalarına yardım ediyor demiş. Bu da olumlu bir cümle. C seçeneğinde demiş ki lirikler sinir bozucu, annoying kelimesi sinir bozucu anlamına geliyor. Olumsuz bir yargı bildirdiği için cevap C seçeneği. 20. soruya bakalım. Görseldeki kişiyi fiziksel olarak en iyi tarif eden cümleyi bulmamız lazım. Bir sefer A seçeneğinde long hair dediği için adamın saçı kısa olduğu için A olmaz. B seçeneğinde gözlükten bahsediyor. Adamın gözlüğü olmadığı için bu da olmaz arkadaşlar. Sonra C seçeneğinde kıvırcık saçtan bahsediyor. Adamın saçı kıvırcık değil. Bu da olmaz. Geriye zaten D kalıyor. Adamın düz saçı var ve bıyığı ve sakalı var demiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız da memnun olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.